Merhaba sevgili dostlar, Fal Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Günaydın. Keyfiniz, sıhhatiniz bol olsun. Çok enerjik gibi görünebilirim ama hiç enerjim yok aslında. Bu hafta böyle üstümden şey gibi geçti. Bulutlu bir bulutların arasındayım böyle, sanki ayaklarım yere basmıyor. İşte günü yaşıyorum, günü yaşıyorum, günü yaşıyorum <laughs> diyerek geçirdiğim, işte güzeli gör, iyiyi gör diyerek geçirdiğim bir hafta. O yüzden bu hafta sonunda bir enerjiyle böyle en azından yarım kalmış işlerin tamamlanmasına niyet ederek aslında bugün bu falı kapattım. Enerjimiz lütfen geri gelsin. Hani kendi adıma öyle bir niyette bulundum. Çünkü böyle her gün göz kapaklarım kapanıyor. Bakalım şurada bir sıkıntılar gidiyor inşallah. Onlar bu hafta gitmiş olur. Önümüz açılır. Na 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 na. Şimdi akciğerlere dikkat arkadaşlar. Virüs mü var, ne var ya? Acaba bu nedir? Akciğer görselleri var direkt altta. Onu direkt şimdi gördüm, hemen söyleyeyim. Akciğerlere dikkat, kararmış görünüyor. Şimdi burada hane içerisinde bir konu var. Ama şöyle bir şuradan da bakalım. Siz bir para konusunda geçmişi gösteriyorsunuz. Şimdi bir para konusu, almaya çalıştığınız bir para, omzunuzda da bir apolet var yalnız. Çok da kısmetli birisiniz şimdi buradaki görsellerde. Sol omzunuzda bir apolet var ve geçmişten bir alacakla alakalı bir niyeti olan kişi, kişiler, kimler ise, yani şöyle söyleyeyim, çok yakın zamanda bu alacağınız parayı alacaksınız ve hemen akabinde bu parayı aldıktan sonra kısa bir yol planı yapacaksınız. Müthiş bir rahatlama, haneye aydınlanma, hanede bu konularla alakalı bir aydınlanma, rahatlama yaşanacak. Beklenti içinde olduğunuz bir paranın gelmesi. Yalnız o omzunuzdaki apoleti anlayamadım. Hani bu mesleklerde, apoleti olan mesleklerde bir kişinin niyeti mi diye düşünebiliriz ama kısmetli olan, para bekleyen, geçmişi göstererek parasının gelmesini isteyen bir kişi ve çok kısa sürede eline ulaşacak bir para görseli var. Şimdi şurayı anlatmak istiyorum. Burası biraz karışık. Burası neden karışık? Birlikteliğinizde karşınızdaki kişinin sorunları var. Şimdi bu sorunlarda da şöyle bir durum var. Ne yapacağını bilmiyor. Ama sıkıntılıyım ben diyor. Ama dertliyim ben diyor. Ama sorunlarım var benim diyor. Sorumluluk almıyor. Nasıl diyeyim daha başka? Şimdi havada kalmış görsellerde görüyorsunuz onu. Siz böyle dimdik ayakta. Dimdik ayakta derken kamburunuz var yalnız. Yani yükleriniz var ama beklenti içinde çıkıyorsunuz. Yüklerinizi paylaşmak istediğiniz bir partnerle birliktesiniz aslında. Burada karşınızdaki kişi yalnız böyle bir, bir buçuk ay kadar hayalet gibi hayatınızda. Hani var mı yok mu? Benim sorunum var, benim derdim var deyip yatacak bir kişi görselinde çıkıyor.
Burada kendine göre sorunları var. Bir geçmişe bakıyor, bir geleceğe bakıyor, bir önüne olduğu yere bakıyor. Böyle kafası karışmış, ruhu daralmış bir kişiyle birlikte görünüyorsunuz. Ve bu kişi aslında gözlerini kapamış, görmüyor. Yani hani kötüye mi odaklanıyor, yapamadıklarına mı odaklanıyor ama bir şeylere odaklanıyor ve görmüyor. Ve bu kişi de sizin önünüzde bir engel. Yani birlikteliğiniz varsa birlikteliğinizde karşınızdaki kişiyle önümüzdeki süreçte biraz zorluk yaşayacaksınız ve ondan kaynaklı bir zorluk. Önünü görmeyen, bulunduğu alanı kabul etmeyen, bulunduğu yeri kabul etmeyen bir kişiyle psikolojik bir savaş bile diyebilirim. Çünkü aslında sizin de yükleriniz var ama ellerinizi böyle sanki o kişiye doğru uzatmış, onu tamir etmeye de biraz çalışıyorsunuz. Hani gene bir iyimserlik var burada. Kötü olduğunu, kötü bir süreçten geçtiğini ve bu süreci de kontrol etmesi için ona destek vermeye çalıştığınız görseller var. Buradaki kişi partneriniz olarak değerlendiriyoruz ama hanenizde bir kişi de olabilir. Bu kişiye bir konularıyla alakalı yardımcı olmaya çalışacaksınız. Niyet ettiğiniz eğer bir kişi ise ve bu kişinin sorunları ve sizinle olan ilişkisi onun hayatıysa nereden baksanız 1,5 ay boyunca bu kişiyle uğraşma durumunuz olacak. Ve sonrasında da bu kişi böyle sanki bu dönem yaşayacaklarınız, yani bu 1,5 ayda yaşayacaklarınızı yapılan bir şeyler var ki kafanızda kalkmaya kalkacak. Hani iyiliği görmeyip kötü olandan da sizi mi suçlayacak acaba diye düşünüyorum şu an. Çünkü böyle başınızın etini yiyen 1,5 ay sonra bak şu da var, bak bu da var diyen bir kişi var. Fakat bu vermiş olduğunuz mücadele aslında temizliğe çıkıyor. Yani burada 1,5 ay bir sıkıntı görseli var ama ondan sonrası da çok temiz görseller de çıkıyor. Sanki böyle süt liman olacak her şey. Bir anda sanki böyle bir sabah kalkıyorsun, her şey günlük gülistanlık gibi. Hayatın böyle o dönemini arkada bırakmış, önünüze bakmaya çalışıyor olarak çıkıyorsunuz. Burada yalnız dediğim gibi kişi kendi sorunlarının farkında mı değil ya da sizin vereceğiniz yardımları mı yanlış anlayacak? Bir didiklenme, bir anlaşamama durumunuz söz konusu olacak. Şimdi bu kişi o iyi şeyler önüne düşmeye başladığında siz de bundan fayda sağlıyorsunuz ama bu kişinin üstünde böyle bir peçe var. Gerçekleri görmüyor aslında demek bu. Hayatıyla ilgili yapması gerekenleri yapmıyor. Görmüyor çünkü. Ve bunu göstermeye çalıştığınızda da uzaklaşıyor. Yani ilişkinizde eğer böyle bir karar alma, kararlar doğrultusunda yoluma devam etmem gerekiyor, biz bu kararları alacak mıyız diye bir niyet tuttuysanız bu kişiyle 1,5 ay uğraşırsınız ama bu peçe üstünden bunun kalkmıyor. Çok karar alacak bir karakter değil diyebilirim.
Evliliğinizle alakalı bir niyet tuttuysanız, eşinizle alakalı bir niyet tuttuysanız onunla biraz uğraşacaksınız. Kendine göre sorunları, sıkıntıları, dertleri var. Sizin dertleriniz dert değil, onun dertleri dert yalnız bu arada. Gene yardımcı olmaya çalışacaksınız, uğraşacaksınız, bir temize varacaksınız, bazı şeyleri halledeceksiniz ama yapmış olduğunuz iyilikler görülmeyebilir. Vermiş olduğunuz sabır görünmeyebilir. Burada karşınızdaki kişi biraz bencil de diyebilirim aslında. Çünkü zaten gözleri kapalı. Hani görmüyor. Hani yapılması gereken bir şeymiş gibi görüyor. Hani sen zaten bunu yapmak zorundasın diyor. Hani o şekilde bir kişi var karşınızda. Ve evet, ne olacak şimdi? Bundan sonrası için neler yapacağız dediğinizde gene üstünde bir peçe var. Hiç cevap alamazsınız. Oysa ki önünüzde çok temiz bir yol var. Hani böyle bir şeylere adım atacak bir kişi görsem şimdi hemen söyleyeceğim ama önünde açılmış güzel bir yol var. Eskisi kadar sıkıntılı değil ama gene bir şeyleri görmekten vazgeçiyor. Belki de sizin doğru insan olduğunuzu görmekten vazgeçiyor. Yoluna devam edecek. Çok fazla yol var bu kişinin önünde. Yani bu eşiniz, sevginiz, her kimse ama sizi arkada bırakma niyetinde. Yani siz yapmanız gerekeni zaten yapmak zorundasınız diyor. Ya da işte bu hani böyle bir almazlık da var bu kişide. O yüzden iyiye güzele çıkarsınız. Bugün yaşadığınız sıkıntılardan kurtulursunuz ama başınızın etini yiyen bir sevgiliniz ya da eşiniz olmaya devam eder diyeyim arkadaşlar. Bıdı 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 devam edecek yani. Mecbursunuz çünkü yapmak zorundasınız. Bu da çok gıcık bir durum. Mecbursunuz. 30 rakamı var. Yani ne olabilir bu? Nisan, Mayıs. Mayıs'ın 30'undan, evet aynen 5'te var. Mayıs'ın 30'undan sonra büyük bir rahatlama var. Özellikle bu kişi size gıcıklık, sorun, stres yaratabilir ama bunların hepsi aşılıyor ve temize çıkılıyor. Görselleri var. Para diyelim mi? Para konularında tutmuş olduğunuz niyet varsa olacak arkadaşlar. Şimdi para gelmesinden çok yeni başlangıç. İş arıyorsanız iş bulursunuz. Para gelmesini istiyorsanız konuşmalar çok hızlı bir şekilde gelişir. Bir paranız elinize gelir. Hatta uyuyan bir para var burada. Batık diye gördüğünüz bir parayla alakalı da varsa eğer iletişime geçin. Konuşmalarla gelecek uyuyan bir para var burada aynı şekilde. Ben bugün hani ilişkiler derdim falımızda. Evet, bugün böyle gelecekle ilgili parasal kaygılarınız var ama önünüzde açılacak 3 güzel gelişme sizi bekliyor. Ve yakın zamanda 2 güzel haber alacaksınız para ve iş konularıyla alakalı. Bunların ikisinin de önü açık. Biraz daha sabır diyebilirim para konularıyla alakalı. Önünüz aslında açık ve aydınlık. Evet, ayaklarınıza dolanmış sıkıntılarınız var ama bu gelecek iki haber bu konuların önünü açacak. Rahatlayacaksınız ki sonrasında yaşanacak olan konularda daha rahat görünüyorsunuz. Burası direkt, yani buradan çok bir şey söyleyip de uzatmaya gerek yok. Bir de şuradan bakalım bakalım neler var.
Bakın şimdi burada çok güzel gene bir görsel var ya. Çok sevdim. Bakın burada bir el var, görüyor musunuz? Şöyle parmakları bir el var. Bu ilahi yardım demek. Hem para hem aile konularında önümüzdeki süreçte çok güzel bir yardım alacaksınız. Mucize diyebilirsiniz, bir şeylerin aa nasıl değişti diye böyle hayretle bakacağınız bir konu olabilir. Ve bu sizde müthiş bir rahatlamaya, böyle oh be sonunda oldu diyeceğiniz bir haber almaya da sebebiyet verecek. Çok güzel görünüyor. Hani şuraları anlatsam ne olur? Sıkıntı görüyorsunuz. Kişilerle tartışma, önden giden bir eş, arkadan gitmeye, onu yakalamaya çalışıyorsunuz ya da eşiniz sizi yakalamaya çalışıyor. İşte her şeyi iyi düşünmeye çalışan ama hiç mücadele etmeyen eş. Görsellerimiz burada var. Bu süreç devam edecek ama şurası çok güzel. İlahi bir yardım görselimiz var bir kere. Çok <clears throat> burayı da anlatmak fayda sağlar mı bilmiyorum ama biraz daha bakalım o zaman şöyle. S harfi çıkmış. S'nin etkisi çok yok şu an için. Haneye gelecek olan bir yardım var burada. Aydınlatacak sizi. Bu işinizle alakalı da olabilir. Ailenizden destek de alabilirsiniz. Aslında bir kişiden gelecek ki aileniz çok yakın görünüyor. Kendi anne babanızdan ya da eşinizin aile babasından bir destek alacaksınız. Dokuzlu bir rakamda destek görünüyor ve çok rahatlayacaksınız. Bu bence sizin aileniz, eşinizin ailesi de değil aslında. Eşiniz arkada çünkü devam ediyor mücadelesine. İş ve para konularıyla alakalı bakın belirgin bir şekilde para mücadelesi veriyorsunuz ama tıkanıklık var. Bu tıkanıklık da bir kişiyle bağlantılı ve bunu aşmak için de şöyle bir süreciniz var. Bu da tabağın yarısına tekabül ettiği için 3 ay görselleri var ne yazık ki. 3 ay içerisinde evet bazı güzel gelişmeler yaşayacaksınız. Tıkanıklıklar olacak. Bir kişiyle bir sorununuzu açarak bir haber beklentisi ve o haberin gelmesiyle yolunuza devam edeceksiniz. Görselleri var arkadaşlar ama burada da gene hedefiniz, niyetiniz, işiniz ve paranızla alakalı böyle önümüzdeki 4-5 ay sonrası için bir niyetse müthiş bir aydınlanma, dileğin yerine gelmesi, yoluna giren iş görsellerimiz var bugünkü falımızda. İç dünyamız zaten gördüğünüz gibi çamur <laughs> ama onlar da değişecektir diye düşünüyorum. Güzel olanlar yolunuza ışık tutsun arkadaşlar. Hepimizin niyetleri, istekleri güzel güzel gerçekleşsin, ışık olsun, önümüzü aydınlatsın, keyif alalım, huzur bulalım. Bugünlük de benden bu kadar o yüzden. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki falımızda görüşmek üzere, hoşça kalın.